Günaydın arkadaşlar. Yavuz Emre uyandı. Miyav onu karşıladı. Merdivenlerde bizi karşılamaya gelmiş. Miyavcık, sen neden uyumadın? Sabah erken mi kalktın? Yavuz Emre'yi mi bekliyordun sen? Bak nasıl özlemiş abisini, nasıl özlemiş. Diyor ki Fatih Selim abim nerede, okula mı gitti? O zaman ben de Yavuz Emre ile oynarım diyor. Çok seviyor oyuncaklarla oynamayı. Hot Wheels arabalara mesela bayılıyor. Koşuyor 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 geliyor. Araba bile sürüyor bu Miyav. Gördünüz mü? Koşa koşa geldi. Nasıl yaramaz, nasıl yaramaz. <laughs> Yavuz Emre'nin arkadaşı oldu. Beraber sürekli oyunlar oynuyorlar. Bak nasıl gidiyor şimdi, diyor ki ne yapsam acaba? Saklansam mı? Hadi Yavuz Emre gel, seninle saklambaç oynayalım. Beraber saklanalım hadi. Bak ben burada şimdi saklanıyorum diyor. Oyun oynamayı çok seviyorum. Koşmayı da çok seviyorum. Yavuz Emre ile saklambaç oynuyoruz. Koşmaca oyunları oynuyoruz. Araba sürmeyi de çok seviyorum ben. Bak burada arabalarla oynuyorum işte, gördünüz mü? Anam nereye saklandın annem sen, gel. Bak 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 şimdi Yavuz Emre'nin beşiğinde çıktı, neler yapıyor gördünüz mü? Onun oyuncaklarıyla oynuyor. Beşiğin içinde tırmandı. Şimdi aşağı atlıyor. Aa düşeceksin aşağıya. Nereye gittin? Gel. Aa takip edemiyorum seni. Şimdi de buraya geldi. Kız buraya gelsene sen. Beşiğin içinde oyuncak. Ay kaçtı. Yine kaçtı. Ne yaptı annem ya? Kaçtı gene ya. Beşiğin içine koymuştuk onu, kaçtı. Bak biz minnoş kediyi biraz hava alsın diye bahçeye koyduk. Ama sürekli içeri gelmeye çalışıyor. Yavuz Emre abimin yanına gelmek istiyorum diyor. Yavuz Emre de onun yanına gitmek istiyor. İkisi birbirinden hiç ayrılmak istemiyorlar. Yavuz Emre sen onun yanına gidersen, bahçeye çıkarsan sokağa kaçıyorsun ama. Söz ver istersen dışarı çıktığında kaçmayacağına, olur mu? Hiç de söz vermiyor bu çocuk, baksanıza. Kedicik de onu burada bekliyor. Gelip beni içeri alsalar keşke diyor. Sen de hava al birazcık ya. Hep evin içerisinde duruyorsun. Birazcık dışarılarda gez, dolaş, oyunlar oyna. Tamam birazdan seni içeri alacağım. İlla beni içeri alın, illa beni içeri alın. Miyav miyav, miyav miyav diyor sürekli. Olmaz. Azıcık oyun oyna dışarıda ya. Tuvaletin gelmiştir belki, tuvaletini yap. Bak şuna bak bak bak, sürekli peşimizden içeri girmek istiyor. Miyav da miyav, miyav da miyav. Heh, oh be, gitti biraz gezinsin. Tamam tamam hadi kapıyı açacağım sana, içeri gel. Hadi gel, gel içeri. Aa ne kadar sevin ama bu kaçıyor bu sefer de. <laughs> Eyvah sakın. Hayır kediciyi içeri aldık, sen nereye gidiyorsun? Aa biri içeri biri dışarı. Ben ne yapacağım bu yaramazlarla ya? Bak tamam eve aldık seni, hadi oyna.
Baksana ne kadar mutlu oldu içeri girdiği için. Havalara havalara zıplıyor şu anda. Oyunlar oynuyor. Mutlu kedicik bu. Yavuz Emre sen ne yapıyorsun? Sandalyeye mi çıkmaya çalışıyorsun? <gasps> Sandalyeye nasıl çıkacaksın bu küçücük boyunla? Sen daha büyümedin ki. Sandalyeler senin için uygun değil. Sen mama sandalyesine oturabilirsin. Bak buradan bir de peçeteleri almak istiyor. Peçetelerin hepsini zaten karıştırmış. Bakar mısınız, bunları hep bozmuş. Yaramaz Yavuz Emre ya. Kedi de yaramaz, Yavuz Emre de yaramaz. Bak şuna bak bak bak, saklanıyor şimdi. Yavuz Emre'nin üstüne atlayacak. <laughs> Yavuz Emre'nin elindeki oyuncağı almak istiyor şu anda. Abicim ver ben de oynayayım birazcık ya. Hep sen oynuyorsun ya. Ay burada da bir sürü oyuncak varmış. Dur onlarla oynayayım, arabalarla oynayayım, düdüklerle. Ay çok kaşındım. Ay çok kaşındım, banyo yapmam lazım. Beni banyo yaptırın çabuk. Atlıyorum, zıplıyorum, kirleniyorum ya. Çorap varmış, dur biraz da çorapla oynayayım şurada. Ay çorap da kiminmiş? Yavuz Emre'nin çorabıymış. Bak şuna bak, çorapla nasıl oynuyor gördünüz mü? Yavuz Emre bu senin çorabınla oynuyor annem. Şuna bakar mısınız çocuklar? Kendine oyuncak yapmış çorabı. Isırıyor, onunla oynamaya çalışıyor. Sen küçücük boyunla çoraplarla mı oynuyorsun? Bak Yavuz Emre de burada. O da balıkla oynuyor. O da çorapla oynuyor. İkisinin de oyuncağı böyle. Bunlar ikisi kardeş gibi oldular. Sürekli oyunları beraber oynuyorlar. Bu kedicik var ya, Hot Wheels arabaları sürüyor biliyor musunuz? Patisiyle ittiriyor, arabaları sürüyor. Yavuz Emre de balığını sürüyor. Bak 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 şimdi. Kedicik bakıyor. O daha mı güzelmiş bu oyuncak, onu mu alsam acaba diyor. Biraz sonra gidip Yavuz Emre'nin elindeki oyuncağı atlayabilir. Aa Yavuz Emre, balık çok tatlıymış. Şimdi gelecek alacak elinden annem. Kaç annem. Ağzına çorabı almış ve hırr yapıyor, kızıyor. Kaçırıyor çorabı, saklıyor bizden. Neden böyle yapıyorsun sen, o çorabı neden aldın da saklıyorsun? Aa, ağzına çorabı almış. Sesini duyuyor musunuz? Sinirlenmiş bir de. Deli, deli misin sen ya? Sen deli misin, çorabı aldın da saklıyorsun. Bir de bağırıyorsun. Aa, çorapla beraber kaçıyor çocuklar. Bakın. Çorabı da almış kaçıyor. Bir de hır yapıyor. Almayalım elinden diye. Nereye götüreceksin sen çorabı? Bak bak bak. Şşt, ne oldu? Aa, şşt dur. Bak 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 bak. Kızdı. Aa, sinirleniyor. Duyuyor musunuz sesi?
Bak. <laughs> Dur eline eline anne dur, kızacak sana, dur. Vermek istemiyor zaten. Aa, aa delirmiş bu. <laughs> Bu çok yaramaz annem. Çocuklar ağzındaki çorapla kaçıyor ve hırr yapıyor bize. Aa, şuna bakın, bu yaramaz ne yapmaya çalışıyor? Yavuz Emre babaya söyleyelim gel. Babası kedicik ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Yavuz Emre'nin çorabını ağzından hiç bırakmıyor ve hırr yapıyor şurada bak.
Aa!
Kızıyor bize.
Oğlum çorabını mı aldı senin baba?
Teminden beri bu çorabı ağzında tutuyor böyle. Bak kızıyor.
Oğlum güzel çoraplarını almış orada.
Sinirlendi bize. Aa, çorabı yine götürüyor. Bak bak ağzında çorapla kaçıyor.
Ver onu, ver.
Nasıl sinirleniyor? Sese bak sese.
Ver ver.
Aa! Bak duyuyor musunuz sesi? Aa, kızıyor çok bize.
Hii, elime atlıyor.
Ne yapacağız bu kedi ne yapmaya çalışıyor böyle?
Oğlum çoraplarım gitti. Gitti çoraplar gitti.
Aa! Çocuklar kedimiz çorabı aldı ve sürekli hırlıyor. Bize kızıyor. Çorabı ondan alacağız diye korkuyor. Bakar mısınız, çorapla oyunlar oynuyor. Asla bize vermek istemiyor çorabı. Şu hareketlere bir bakar mısınız şu yaramazın yaptıklarına? Yavuz Emre'nin çorabına sahip çıktı. Bu çorap benim diyor. Alıyor kaçıyor, çorabı saklıyor. Bak hareketlere bak, hırr yapıyor bir de sinirleniyor. Gel sen nereye kaçıyorsun? Sesini duyuyor musunuz bu kediciğin? Bak hareketlere bak bak bak. Görüyor musunuz ne yapıyor? <laughs> Bozdun çorabın iplerini çıkardın. Ha? Alacağım çorabı senden şimdi. Sen benim oğlumun çorabını niye aldın? Aa, şuna bak. Vermeyecek, hırr diyor, saklanmaya gidiyor bakın. Gel buraya. Aa, arkadaşlar bu kedi çorapları kaçırıyor. Çorap canavarı oldu. Bak nereye saklayacağını düşünüyor galiba. <laughs> Gitti bak gitti. Çocuklar işte bizim kediyle maceralarımız böyle devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin olur mu? Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.